Bomba. Kullandıkları bazı kelimelerden Hırvat olduğunu anlayabileceğimiz genç sosyalist bir çift, Magda ve Boris yaşadıkları Balkan coğrafyasının sıkıntılarından, isyanlarından, komitacılarından oldukça bıkmış ve tüm bu sıkıntılardan uzaklara, yeni dünyaya, Amerika'ya göç etmek istemektedirler. Birlikte Amerika'da kuracakları geleceği mutlulukla planlarlarken kapıları çalar. Kapıyı açtıklarında gelen kişinin komşu kızı Melina olduğunu fark ederler. Ona ne istediğini sorduklarında kendisi bir şey istemediğini, komitacıların Boris'in babasını sorduğunu söyler. Bu genç çifti epey endişelendirir. Boris Magda'ya kendisinin gideceğini, komitacıların babasının mallarını sattığını bildiğini ve göç edeceklerini anlayıp paralarını almak istediğini söyler. Onları kandıracağını ve yarın akşam artık burada olmayacaklarını da ekler ve evden çıkar. Sabaha karşı kapı tekrar çalar. Magda korkudan tüm gece uyanık kalmıştır. Kapıyı açtığında komitacılarıyla karşılaşır ve kocasını sorar. Onun kamplarında olduğunu söylerler. İçeriye girdikten sonra Magda'dan onlara içki koymasını ve dans etmesini isterler. Kocasının başına bir şey gelmemesi için Magda bu istekleri yerine getirir. Sözlü tacizler artık fiziksel tacizlere dönüşür ve genç kadına dokunup dururlar. Daha sonrasında işleri olduğunu söyleyip evden çıkarlar. Çıkmadan önce kadına bir çuval verirler ve içinde bir bomba olduğunu, bunu ileride kullanacaklarını, şimdilik evde saklamasını tembihlerler. Adamlar giderken ileride kahkahalar kopar. Arkalarından bakan Magda'ya dönüp "Hey Magda, bomba patlayacak, bomba patlayacak" diye bağırıp kahkahalarla gülerler. Korkuyla çuvalın içine bakan Magda acı dolu bir çığlık atar. Çünkü çuvalın içindeki sevgili kocası Boris'in kopuk kafasıdır. Ömer Seyfettin'in şüphesiz en ünlü hikayelerinden biri olan Bomba, bazen dünyada kötülerin cezasız kalabileceğini, güzel ve mutluluk dolu hayallerin asla gerçekleşmeden sönüp gidebileceğini oldukça sert bir şekilde gösterir okuyucuya. Kendisinin bu ve benzeri hikayelerini okuduğunuzda fark edebileceğiniz şey hikayeleri adeta bir romantik yazar gibi kendini okuyucuya hissettirerek yazması, ancak hikayelerinde ele aldığı konuların oldukça realist ve sert konular olmasıdır. Kendisi realizmi ve romantizmin mükemmel bir harmanı gibidir. Okuyucuyla bazen sanki sohbet edermiş gibi yazdığı bu eserlerde hiçbir sansür uygulamadan vahşet, soykırım, ölüm gibi kavramları kullanır. Bir çocuk için uygun olmayan bu hikayeler gariptir ki ülkemizde çocuklara okutulmuş ve nesilleri adeta travmatize etmiştir. Şahsen bu hikayeleri ben de çocukken okumuş ve etkisinden uzun süre çıkamamış. Aynı zamanda bu vahşetin sembolizmini, arka planda verdiği mesajları anlayamamıştım. O zamanlarda bu hikayeler benim için sadece birer kabus yakıtıydı. Ancak şu an bir yetişkin olarak ve tüm hikayelerine göz atmış biri olarak şunu açıkça söyleyebilirim. Bu hikayeler içi boş vahşetten ibaret değil. Neredeyse her hikayesinde politik veya felsefi bir tema var ve verdiği mesajlar günümüzde de etkisini korumakta. Mesela en az bomba kadar etkili, toplumdaki dejenerasyonu ve fakirliği anlattığı hikayesi olan Zeytin Ekmek.
Osmanlı'nın Balkan Savaşı yenilgisi sonrası halkın belli bir kesimi oldukça kötü bir ekonomik krizle mücadele etmekteydi. Naciye ve asker olan kocası aynı şartlar altında ezilmekte, yeterli beslenememekteydiler. Oldukça güzel ve çekici bir kadın olan Naciye camdan dışarı bakarken eski bir arkadaşıyla karşılaştı. Kadın Naciye'yi kötü kıyafetler giymiş, harap bir şekilde gördüğünde onu tanıyamadı bile. Naciye sabah akşam zeytin ekmek yemekten bıkmıştı. Oldukça yetersiz besleniyordu. Bu eski arkadaşı ve onun yanındaki diğer kadın Naciye'yi dışarı çıkardı, ona güzel elbiseler giydirdiler. Ancak Naciye'nin tek istediği biraz yemek yemekti. Bu dejenere olmuş iki kadın dedikodu yapmaktan, başkalarını eleştirmekten ve beraber oldukları adamların paralarını orada burada alışverişte kullanmaktan başka bir şey bilmiyorlar, sürekli başka adamlar ve moda hakkında sohbet ediyorlardı. Naciye'yi bir güzel giydirip dolaştırdıktan sonra onu tanıdıkları zengin bir adama bir geceliğine satmaya karar verdiler. Naciye hala açtı. Ancak yemek istemiyor, utanıyor, zaten birazdan yeriz diye düşünüyordu. Adam ile buluşup kendi aralarında iğrenç alışverişlerini gerçekleştirdiler. Kocasını aldatmayı aklına bile getirmeyen bu namuslu kadın her şeyden habersizdi. Daha sonra bu iki kadın Naciye'ye işlerinin çıktığını söyleyerek oradan aceleyle ayrıldılar. Naciye evinden çok uzakta tanımadığı bir adam ile baş başa kalmış, ne yapacağını bilmiyordu. Adam Naciye'yi evine davet etti. Naciye akşam yemeğine kalır, iki lokma bir şey yer, sonra bir bahane bulup aceleyle evime dönerim diye düşünüp kabul etti. Eve geldiklerinde saat çok geç olmuş, dışarıdaki restoranlar kapanmıştı. Adam Naciye'yi öpmeye ve soymaya çalışınca iffetli kadın geri adım attı ve yemek yemek istediğini söyledi. Adam uşağına seslenip Naciye için bir şeyler hazırlatmasını emretti. Uşak yemek hazırlamaya gitti. Geldiğinde restoranların kapandığını ve evde şu an sadece bunun olduğunu söyledi. Elindeki tabakta zeytin ekmek vardı. Naciye bunu görünce gözyaşlarına boğuldu ve evden çıktı. Normalde asla yapmayacağı bir şey yapmış, yabancı bir adamın evine girmişti. Tüm bunları sadece güzel bir yemek yemek için yapmıştı. Ancak bulduğu şey kahvaltıda yediği zeytin ekmekten başka bir şey olmamıştı. Gözyaşları içinde deniz kenarına koştu. Atlamak istiyordu ancak cesaretini toplayamadı. Biraz ilerideki fenere yaşlarla dolu gözünü dikip öylece kala kaldı. Ömer Seyfettin bu hikayede fakir ama onurlu bir kadının dejenerasyona uğramış ahlaki değerleri olmayan insanlarla kurduğu acı dolu etkileşimi ve onun hayattaki bahtsızlığını gözler önüne seriyor. Ömer Seyfettin döneminde yaşayan diğer Osmanlı Türkleri gibi Osmanlı şartlarından ve kendisinin de bir subay olarak katıldığı Balkan Harbi'nden çok iz taşıyor. Bunu daha iyi anlamak için dönemin şartlarına ve Ömer Seyfettin'in bu kaos içerisinde savunduğu fikirlere ve politik görüşüne göz atmamız gerekir. Avrupa'nın kapitülasyonları ve baskılarıyla boğuşan Osmanlı Devleti ölüyor, ölmekte olduğunu içindeki azınlıklar da dahil herkes biliyordu. Bir zamanlar bir süper güç olan imparatorluk, Balkan Savaşı'nda yüzlerce yıl yönettiği halklara karşı bile zafer kazanamıyordu. Borçları ödenemez seviyeye gelmiş, ekonomi alt üst olmuş, hiçbir sektörde modernizasyon sağlanamamış, halk bitap ve perişan haldeydi. Osmanlı yıkılacaktı. Tek soru ne zaman olduğuydu.
Kimi kesim Türk milliyetçiliğiyle bu sorunun çözüleceğine inanıyor, kimisi de bunun bir işe yaramayacağını, ırk temelli bir milliyetçiliktense Osmanlıcılık fikrinin benimsenmesi gerektiğini düşünüyordu. Bu berbat durumda şehirlerdeki en güzel yerler Rumlara ve Ermenilere ait, Türk halkı ve Anadolu sefalet içinde yaşamını sürdürmek zorunda kalıyordu. Bu ortamda yazarımız sinmemiş, tam tersine milletine karşı derin bir sevgi duymaya başlamıştı. Hem bu sevgiden hem de asker olan babasının izinden gitmek istemesinden asker olarak yetişmiş, bir subay olarak Balkan Savaşı'nda yer almış, hatta Yunanlara esir düşmüştü. Savaş ve esirlik günlerini Balkan Harbi Hatıraları eserinde gün ve gün anlatmış, savaş bitince ise görevinden ayrılıp kendini yazarlığa ve şairliğe adamıştı. Balkan yenilgisi onu askerliğe karşı soğutmuş, ancak vatan aşkı iyice körüklenmişti. Ülkenin durumu kötüleştikçe o vatanına daha çok bağlanıyor, vazgeçemiyordu. İttihat ve Terakki üyesi olan yazar, İttihatçı kimliğini ve milliyetçiliğini eserlerine net bir şekilde aktarmış, Sultan Abdülhamit'i ve politikalarını eleştiren pek çok hikaye yazmıştır. Dönemin Osmanlıcılık politikasını eleştirdiği Hürriyet Bayrakları hikayesi buna en güzel örnektir. Bir Osmanlı subayı ve ana karakterimiz beraber yolculuk yapmaktadır. Subay, Osmanlıcılık fikrine gönülden bağlı ve ikinci Meşrutiyet'in ilan edildiği 10 Temmuz gününü iftiharla anmaktadır. Onun aksine daha İttihatçı bir şekilde olaylara bakan ana karakter onunla tartışmaya başlar. Dinlenip sigara içtikleri bir sırada bu fikrin saçma olduğunu, Osmanlıcılık fikrini hiçbir azınlığın benimsemediğini ve asla benimsemeyeceğini ona anlatmaya çalışır. Subay ona karşı çıkar. Tüm azınlıkların Osmanlı olduğunu ve bunun bu azınlıklarca kabul edildiğini savunmaya devam eder. İleride kızıl bayraklarla donatılmış bir köyü göstererek burası bir Bulgar köyüdür. Ama 10 Temmuz'u kutlamak için kızıl bayrak asmışlar. Gel oraya gidelim, kendi gözünle gör teklifini sunar. Ana karakter istemeye istemeye kabul eder ve oraya uzun ve zorlu bir yol aşarak varırlar. Ancak oraya vardıklarında uzaktan kızıl bayraklar gibi görünen cisimlerin aslında kurutulmak için asılmış kırmızı biberler olduğunu anlarlar. Yol sormak için köye girdiklerinde onlara pislik görmüş gibi bakan bir Bulgar kadın ile karşılaşırlar. Yol sorduklarında kadın iğrenmiş bir şekilde Türkçe bilmediğini söyler. Gözleri dumanlanmış subay ve canı sıkılmış ana karakterimiz yollarına moralleri bozulmuş bir şekilde devam ederler. Görebileceğiniz üzere yazar Türk milliyetçiliğini ve Abdülhamit karşıtlığını net bir şekilde göstermiş. İttihatçı yazar, memleketin sadece milliyetçilik ve vatanseverlik ile kurtarılabileceği, diğer fikirlerin kuru gürültüden ibaret olduğunu düşünüyor. Kendisinin Abdülhamit karşıtlığını irtica haberi hikayesinden bir alıntıyla gösterebilirim. Camide hutbe okunurken Sultan Hamid'in ismi okunmamış. Müftünün emri varmış. Artık onun ismi kesinlikle hutbelerde geçmeyecekmiş. Bu tuhaf emir beni düşündürdü. Düşündüm ki şimdi İstanbul'da ne kadar vezirler, ne kadar müşirler, ne kadar yaverler, ne kadar askerler selamlık resmini ifa ediyorlar. Ona, o uğursuz ve yıkılmaz kuvvete, Allah'ın memleketimizde 32 senedir sönmeyen o korkunç ve kırmızı gölgesine tapınıp saygı duyuyorlar.
Görüldüğü üzere Ömer Seyfettin Abdülhamit'ten pek de hoşlanmıyor. Ancak kendisi hakkında en şaşırtıcı olan şey muhalif olması değil, dönemine göre oldukça marjinal fikirlere sahip olması. Mesela pek çok hikayesinde Darwin'in evriminden bahsediyor ve bunu destekliyor. Kadın haklarını savunuyor. Görücü usulü evliliğin saçmalığından bahsediyor. Başıboş sokak köpeği problemine değiniyor. Ne yazık ki kendisi hakkında günümüzde bile yanlış iddialar mevcut. Mesela Ömer Seyfettin'in vefat ettikten sonra onu görmeye kimsenin gelmediği, bu sebeple onun naaşının kadavra için kullanıldığı ve kafasının kesildiğine dair fotoğraflı iddia. Ancak söz konusu görselin 1890 yılında Mektebi Tıbbiye'de çekilmiş bir kadavra görüntüsüne ait olduğu sonradan anlaşılmıştır. Ayrıca yakın arkadaşı olan Ali Canip Yöntem, Ömer Seyfettin'in daha öldüğü günde ziyaret ettiğini söylemiştir. Bir diğer iddia ise Ömer Seyfettin'in meşhur Babıali baskınına katıldığıdır. Ancak Balkan Harbi Hatıraları eserini tarih atarak yazdığı için hangi günlerde ne yaptığını bilebiliyoruz. Ve bu esere dayanarak Babıali baskınının gerçekleştiği 23 Ocak 1913'te Ömer Seyfettin'in hala bir Yunan esiri olduğu ve olaydan habersiz olduğu anlaşılıyor. Yani baskına katıldığı ve Ömer Naci ile beraber nutuk attığı iddiası gerçek dışıdır. Ancak yazarımızın fikirlerinden ve karakterinden yola çıkarak eğer esir olmasaydı o da Babıali baskınına katılırdı diyebilirim. Hayatının sonlarına doğru Ömer Seyfettin İstanbul'un işgal altındaki yıllarda yazmış olduğu Memlekete Mektup eseriyle vatanın içinde bulunduğu durumu çok güzel bir şekilde özetliyor. Mektubun bence en etkileyici kısmı şudur. İstanbul mefluç bir gölge halinde uzanmış uyuyor. Fakat baygın bu cesedi kımıldatacak ruh ölü. Biz Malatya'da İstanbul'u, payitahtımızı nasıl tahayyül ederdik? Sakın gelip de görmeye kalkma. Benim gibi buhran içinde kalırsın. Bir idealistin ilk vasfı meyus olmamaktır. Halbuki ben bu saat meyusum. Bir haftadır kendimi öldürmeyi düşünüyorum. Yine işte aşağıya Babıali Caddesi'ne baktım. Bir uçurum gibi. Şeytan diyor ki kaldır şuradan kendini at. İrfan merkezi, Hars ocağı böyle manevi bir anarşi içinde kalmış fert yaşamamalı. Sonra yine düşünüyorum. Biz Türkler tarihte ne kadar felaketler geçirmişiz. Devletimiz hükümdarsız, hükümetsiz kalmış. Kardeşler birbirine düşman olmuşlar. Fakat nihayet tekrar toplanmışız. Yine ölmemişiz. Tıpkı Ömer Seyfettin'in yazdığı gibi yine ölmemiştik. Yeni bir mücadele başlayacak, yeni bir devlet kurulacaktı. Türk halkı ve yüce lideri Mustafa Kemal Atatürk milli bir mücadele vererek tek dişi kalmış canavarı memleketten kovacak ve vatanı tekrardan kalkındıracaktı. Hikayelerinde bahsettiği tüm o sorunların üzerinde tek tek durularak çözümler üretilecek, memlekete ferahlık ve barış gelecekti. Ancak Ömer Seyfettin bunların hiçbirini göremedi. Yazdığı bu mektuptan sadece bir sene sonra mücadele ettiği diyabet sebebiyle hayatta gözlerini yumdu. O, Osmanlı'nın şaşalı günlerini görmek için çok geç, Cumhuriyet'in ve Türk milletinin yeniden yükselişini görmek için çok erken doğmuştu. Fakat ülkesinin bu berbat durumuna karşı hiç pes etmemiş, inandığı yolda hedeflerine yürümekten geri durmamıştı.
Yaklaşırken yanımdaki kılavuz yok diyordu burada kimse. Durmayalım. Bu bir yıkık binadır. Yaklaşınca durdum. Baktım içerisi tam takır. Koca zaman sert eliyle ezmiş idi bu yurdu. Ruhuma bir acı, sessiz, garip elem duyurdu. Etrafında gördüğüm o baldıranlar, o katır tırnakları, o kamışlar, o çalılar. Bir ağır hasta gibi hepsi sanki baygın uyurdu. Sonumuzu, akıbeti düşünmeye başladım. Niçin böyle yürüyeyim, üzüleyim her adım, şu hiçliğe bile bile gidiyorken diyerek. Dalıyorum. Bir kovuktan beklenilmez bir uçuş, bir kahkaha koptu. Yürü, yaşayana yol gerek, dedi sandım üzerimden gelip geçen bu baykuş.